Şampiyonlar Ligi yıpranmışlığının mutlaka %100 etkisi var. Özellikle bu son maçta bu çok görüldü. Bu çok net görüldü. Torreira değişiklik istedi yani. Görülmüş şey değil. Lemina birkaç kez yattı. Yani en kuvvetli iki oyuncudan bahsediyoruz. Abdülkerim aşırı kötü bir günündeydi. Efendim yani fizik gücüyle tanımladığımız oyuncuların hepsi zayıftı. Bir de buna takıma fiziki katkıda bulunamayan Icardi eklenince aşağı yukarı 9,5 kişi gibi, 10,5 kişi gibi oynadığını düşünürsek çok da hazırlıklı, çok hazırlanmış da bir Kocaeli olunca yenilgi geldi ama Trabzonspor maçında yani Trabzonspor'u biraz övmek lazım. Bu maçta Kocaelispor'u, yani onlar diri ve hazır ve çok konsantreler. Sen o kadar diri ve hazır ve konsantre gelemiyorsun Şampiyonlar Ligi'nden. Ne olursa olsun gelemiyorsun. Ve Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçlarında bu olmuyor. Üçüncü, dördüncü maçında, dördüncü maçında başlıyor Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi dediğin şey dördüncü maçtan itibaren başlıyor. UEFA Avrupa Ligi de dördüncü maçtan itibaren başlar. Millet çünkü puan durumuna bir bakıyor. Son 4 maçta şu kadar almam lazım abi deyip şeyi sıkıyor. Vidayı sıkıyor. O yüzden de Galatasaray'ın bundan sonraki iki maçı da zor ve onların dönüşleri de zor.